Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Sad suresi kırk altıncı ayet. Aslında kırk beşin devamı. Ee, Allah-u Teala kırk beşinci ayette kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da zikret. Onlar kudret sahibi ya da amel sahibi ve basiret sahibi idiler. Bu ayetten bahsettik. Ondan sonra e, yine bu rasullerle ilgili verilen e, bilgilerle devam ediyor. İnne elbette ki biz ahlasnahum, onları e, muhlis, halis, e, ihlaslı kıldık ya da kendimize has kıldık. E, böyle de anlaşılıyor. Kendimize has kıldık, kendimize özgü e, kıldık ya da onları ihlaslı kıldık. E, niçin? Bi haliset, bi halisatin, bir haslet sebebiyle. Nedir o haslet? Zikrad der. Der kelimesi yurt, kalınan yer, ev içinde kullanılıyor. Ee, ama e, siyaka baktığımız zaman kastedilen şey esas kalınacak yurt olan ahiret yurdu. Ahiret yurdunu düşünenler olması hasebiyle ya da ahiret yurduna ihlasla, ahiret, ahiret yurdunu ihlasla düşünen, ona ihlasla yaklaşan kullarımızı kendimize özgü kıldık ya da onları ihlaslı kıldık. Şimdi e, ikisi de zaten e, ihlas manasına gelir. Birisi Allah-u Teala'nın kendisine has kılması, e, onları yine e, ihlaslı kılması manasına geliyor. İhlas bir şeyin saf olmasıdır. İçerisinde başka bir maddenin olmamasıdır. İhlasla iman deyince benim aklıma hep işte de, denizde böyle güllük gülistanlık güzel bir rüzgarla gemileri giderken, neşeliyken birden fırtınanın e, her taraftan onları sarması, dalgaların gemilerini her taraftan salması ve bulutların e, e, adeta e, ah, üst üste e, onların üzerine kaplaması ve neredeyse ellerini çıkardıkları zaman ellerini göremeyecekleri fırtınalı böyle bir günde artık kurtuluş ümitlerini insanların kaybettiği noktada bütün taptıkları her Allah'a şirk koştuklarını terk edip Allah'a yöneldikleri an. Artık her şey kaybolmuştur. Sadece Allah. İşte ihlas böyle bir şeydir. Kişinin kendisini Allah'a vermesidir. Niyetinde sadece Allah rızasını e, taşımasıdır. Yani katıksız bir şeyi Allah için yapmasıdır. Başka ona hiçbir şey katılmamış olacak. Yani bir su eğer safsa ona ihlaslı su deriz. Yok içerisine yabancı bir şey konduysa o zaman ihlas kaybolmuştur. Kişi eğer bir amelde bulunur, mesela bir misafiri ağırlıyor. Ben işte Allah e, misafiri ağırlamayı e, emretmiştir. Ona iyi bakmayı emretmiştir. Allah Resulü ona nasıl bakmamız gerektiğini bize öğretmiştir. Allah'ın rızası burada, bu, rızası buradan geçer der. O şekliyle kişi misafirine yaklaşırsa bu ihlastır. Yok eğer ayıp olmasın derse, ben ona ikramda bulunayım, bir zaman gelir o da bana ikramda bulunsun derse ya da işte başka bir şey yüzünden yaparsa o zaman burada ihlastan bahsedilemez. Onun için e, ihlas e, niyette olmazsa olmazdır. Amelimizin sıhhati ihlaslı olmamıza bağlıdır. İmanımızın sıhhati kesinlikle ihlasa bağlıdır. Bir kişi eğer ihlaslı değilse imanında, o kişinin iman ehli olması, sahih iman ehli olması imkansızdır. Bir mümin hem itikadında, hem niyetinde, hem de amelinde ihlaslı olmak zorundadır. İhlaslı olursa Rabbini razı eder. Şirkin ve ihlasın tersi işte akidede şirktir. Amelde nifaktır. Çünkü kişi eğer e, akidede Allah'tan başkasının rızasını gözetirse akide bir şeyde küfre gider. Allah'a şirk koşmuş olur. Bir başkasını da arzu etmiştir. Başkasının da e, bir anlamda akidede payı olmuştur. Ve bu bir ortaklıktır. Eğer amelde olursa o zaman bu da nifaktır. Akidesi ihlaslı, ameli ise ihlastan uzak. Dolayısıyla bu da münafıkların veya ameli münafıklı, münafıklığın göstergesidir. İşte burada sahabeye, daha doğrusu Allah Resulüne, sahabeye ve ümmete, dolayısıyla da bize örnek olarak verilen sahabelerin basiret sahibi, amel sahibi olduğu ifade edildikten sonra bunlar bir de halis kullar, ihlaslı kullar. Bunların ihlaslı olmasının altında yatan şey de bunların ahireti düşünmeleri. Yani hayatlarında hedef ahirettir. Ahiret yurdudur. Dünya onlar için kalıcı bir yer değildir. Dünya bir vasıtadır, bir araçtır, bir amaç değildir. Onlarda amaç da araç yer değiştirmez. Amaç ahiret yurdudur. Onun için bunlar ihlasla ahireti düşünürler.
O ahiret yolunda yürürken başka bir herhangi bir niyeti, herhangi bir ameli kendi amellerine karıştırmazlar. Dolayısıyla mümin de böyle olmak zorundadır. Bu her müminin sahip olması gereken vasıflardır. Ama en üst noktada nihayetinde nebilerde bu vardır ve nebiler bu açıdan bize örnek olarak verilmiştir. Eğer bir ümmet olacaksa, daha doğrusu eğer sahih bir imana sahip, sahih bir amele sahip kullar olmak istiyorsak ahiret, ahirete bakışımız böyle olmalıdır ve nihayetinde ihlas bizim amellerimizin, niyetimizin olmazsa olmaz şartı olarak bizde yer etmelidir. Ve innehum indena leminel mustafayne. Ee, yine kelime kelime gidelim. Ve innehum elbette onlar indena katımızda leminel mustafayne e, seçilmiş e, seçilmiş olanlardır. Şimdi burada e, Mustafa aynı cins olan şeyler içerisinde seçilmiş olana denir. Dolayısıyla insanoğlu içerisinde Allah-u Teala'nın seçtiği kulları bunlardır. Demek ki seçkin kul böyle olur. Seçkin kul olmanın yolu buradan geçiyor. Yani Allah-u Teala bu bilgiyi bize verirken bizim önümüze örnek koymuş. Bunları zikret, bunları an, bunları hatırla. Bunların amellerini yaptıklarını gör. Dolayısıyla bunların seçmiş, seçilmiş olmaları onların şu vasıflara sahip olması dolayısıyladır. Dolayısıyla siz de bu amellere sahip olun. El-ahyar, bunlar bir de hayırlılardır. Hayır, şerrin karşıtıdır. Hayır, en güzel olan şeylerdir. En faydalı olandır. Hayır zaten biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Dolayısıyla hayırlı olmak ancak bu şekilde olur. Bir kişi eğer hayırlı olmak istiyorsa böyle olur. Kur'an tam tersi ki Arapça ifade de böyledir. Ee, hayırlının karşısına şerri koyar. En kötü, daha doğrusu kötü olan şerdir. Ee, iyi olan ise hayırdır. İşte esas hayırlı olanlar bunlardır. Kim ki hayırlı olmak, seçkin olmak istiyorsa işte yolu buradan geçiyor. Yine nebilerden örnek veriyor. Vezkur, zikret, an. Ee, işte yukarıda biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın soyu, bir işte İsrailoğulları, bir de Allah Resulü'nün e, geldiği soy. Arap köken olarak aynı. İbrahim Aleyhisselam'dan geliyor.
Ee, burada da İsmail Aleyhisselam zikrediliyor. Onu e, hatırla. Burada e, işte yine bu nebilerin hayat hikayeleri de verilmiyor. Vel e, yasa'a e, aslında burada Arapça okunuş e, vav'dan dolayı böyle. El yasa'a yani el yasa bizim dediğimiz. El yasa'yı zikret. E, ve zel kifli e, zülkifli e, zikret. Yine bu Arapça okunuş e, İrab'dan dolayı zel kifl, zülkifl şeklinde de gelir. Dolayısıyla zülkifl. Allah-u Teala örnek üç e, e, nebiyi daha verdi. Elyasa, İsmail ve Zülkifl. E, ve kullun tamamı minel ahyar. Bunların tamamı hayırlı olanlardır. Evet, bu e, nebilerle ilgili Kur'an'da verilen örnekleri de bakmamız lazım. Böyle kısa bazı şeyler belki verelim. İbrahim olmak putları kırmaktır. İbrahim olmak Allah yolunda evladını feda etmektir. İbrahim olmak aileni, ailesini götürüp iki taşlık bir vadinin ortasına suyu var mı yok mu bakmadan, yiyeceği var mı yok mu bakmadan Allah'a ibadet etsinler, namaz kılsınlar diye bırakmaktır. İbrahim olmak ayağının değebileceği her yere tevhidi götürmek için mücadele etmektir. İşte eh, İbrahim bize aleyhisselam burada örnek olarak veriliyor. Dolayısıyla bakmamız lazım. İsmail aleyhisselama baktığımız zaman küçük çocukken bile Allah mı emretmiş boynunu uzatmaktır. Dolayısıyla eğer evlat mı yetiştireceğiz? İşte önümüzde İsmailler var. Ona bakmamız, ona e, örnek alıp ona göre çocuğumuzu yetiştirmemiz lazım. Bir baba ki İsmail'i İsmail yapan şartları öyle oluşturuyor. Düşünün, götürüyor işte Mekke'de kimsenin olmadığı bir yerde annesiyle beraber bırakıp gidiyor. Ya işte karnı mı aç, yok elbisesi mi var, yok. Bunlara bakmıyor. Esas neye bakıyor? O Allah'a nasıl daha iyi kul olabilir ona bakıyor. Ve Allah'a dua ederken ben onları bıraktım sana ibadet etsinler, namaz kılsınlar diye. Yani bir manada İsmail'in yetişti, yetişme şartları da bize burada örnek olarak veriliyor. Dolayısıyla Müslümanın onlara bakması lazım. Yine burada diğer nebilerle ilgili Kur'an'ın verdiklerine e, bakmamız, Allah Resulü'nün anlattıklarına bakıp o şekliyle önümüze konan nebileri zikretmek, anmak, hatırlamak, onların bizim için örnek olan vasıflarını Anmaktan ve nihayetinde zihni faaliyet olarak onu anlayıp, kavrayıp ve sonra ameli, onun gereği olarak amel neyi gerektiriyorsa onu yapmaktan geçiyor. Hâze zikrun. İşte bu bir zikirdir, bir hatırlatmadır, bir öğüttür. Tabi burada müfessirler genelde Kur'an'a atıfta bulunuyorlar burada ki bu sure hep zikir ifadesiyle geçiyor. Bir daha söyleyeyim. Zikrin temel manası zihni faaliyettir. İster hatırlamak, ister hatırlatmak, ister hatırda olanı devamlı hatırda tutmak, ister ibret almak ki isterse öğüt almak. Hangi manasını alırsanız alın hepsi zihni faaliyettir. Dolayısıyla e, o açıdan bakmamız lazım ki Kur'an önce zihne hitap eder. Ve inne lil muttakine la husne ma'ab. Şimdi burada muttakilere geldi. Şimdi Allahu Teala yukarıda kafirlerin bazı vasıflarını verdi. Ee, Allah Resulüne de örnek nebilere verdi. Sonra bu örnek nebilerin yolunu takip edenlerin halini, geleceğini, gele, gelecek hayat hikayesini, onlara verilen nimetleri Allahu Teala burada sayıyor. İşte muttaki olmak isteyen, bu nebileri takip etmek isteyenlerin kavuşacakları, görecekleri nimetler bundan sonra sıralanıyor. İnne lil muttakine, elbette muttakiler için vardır. La husne ma'ab, elbette dönüp varılacak e, güzel bir yer vardır. E, muttakiler ittika ettikleri için, muttaki oldukları için, takva sahibi oldukları için Allahu Teala onlara güzel bir gelecek hazırlamıştır. Yani güzel gelecek ittikadan, muttaki olmaktan geçiyor. Muttaki olmak da işte bu zikre uymaktan geçiyor. Bu zikre uymak da işte burada verilen örneklere bakmaktan geçiyor. İşte muttaki neydi? Allah'ın sınırlarına riayet eden idi. Allah'tan çekinen idi. Çekinmesiyle, e, çekinmesinin boyutları şöyle ifade ediliyor. Allah'ın sınırlarının dışına çıkar, çıkarım korkusuyla her türlü Allah'ın yasaklarından kaçınması ve Allah'ın rızasını e, gözetmek, Allah'ın sınırları içerisinde ka- kalmak e, gayretiyle, çabasıyla e, çalışıp hem buradan da sakınmak, nasıl sakınma? Yani acaba E, sınırları aştım mı? Yerli yerince yaptım mı? E, diye düşünen ve aynı zamanda Allah için yaptıklarından dolayı Allah'a umut bağlayan kimse idi. Güzel, e, varılacak yer, kalınacak yeri güzel olan ancak bunlardır. Şimdi dünyada ne yaparız? E, işte kalacak yerler için ne gayretler sarf ederiz. Elde edeceğimizden çok kendimizden veririz. Nihayetinde bir şey almak için çok şey kaybederiz. Ama burada kaza, kazanmak var, kaybetmek yoktur. Muttaki olacağım diyen insan için Allah-u Teala yolu göstermiştir. Ee, ve onlar için e, kalacakları yer en güzelidir. Peki nedir bu? Cenneti adnin, adın cennetleridir. Adın e, da yine kalınacak yer, karar kılınacak yer manasında adın e, bir cennet, e, cennet adı. Dolayısıyla e, adın cennetleri çoğul, yani adın cennetleri birden fazladır. Onlar için e, bu vardır. Peki e, bu cennetlerinin e, e, bir de vasıfları anlatılıyor veya bu cennetlerin müminlere yönelik durumları ifade ediyor. E, e, mufattahaten e, açık, lehum onlar için, el ebvabu kapıları onlar için açık, adın cennetleri. Şimdi muttakilere verilen budur. Düşünün ki e, cennetler ki bunların kapıları sonuna kadar açık. İşte müfessirler diyor bunların kapıları kendiliğinden açılır. Belki geçmiş zaman insanlar için anlaşılması zordu. Ama şimdi e, kapılar zaten gerçekten de kendiliğinden açılabiliyor öyle ayarlandığı zaman. Ya da işte melekler onlar için açmıştır. Ama her ne şekilde olursa olsun kapıları açık. Bir engel yok. Allahu Teala muttakiler, muttakiler için adın cennetleri vermiştir ve kapıları apaçıktır. Onlar için bütün kapılar açık. Diledikleri kapıdan giriyorlar. Giriyorlar. Sonrasında da onların halleri muttekiine fiha, onun içerisinde e, kurulup yaslanırlar. Aslında bir e, oturaktır ama bu yaslanılacak e, yeri olan oturaklar, işte koltukta düşünebiliriz. Arkalığı olan, e, yaslanılacak yeri olan minder de düşünebiliriz. Ama nihayetinde bir insanın arzu edebileceği, dünyevi olarak arzu edebileceklerinin çok fevkinde, çok üstünde e, bir e, yere kurulup yaslanırlar. Yed'ûne isterler, fiha onda, bi fâkihetin kesîratin çok meyveler ya da yemişler ve şerabin ve içecekler. Onlar Kalkıp bunun için bir gayret sarf etmezler. Bir zahmet söz konusu değil. Otururlar. İsterler gelir. Meyve mi isterler? Onlara o gelir. Yok, içecek mi isterler? Onlara o gelir. Dolayısıyla burada dikkat edecek olursak sıvı cinsi ve katı cinsinden bir kısmı ifade edilmiş. İşte cennetle ilgili Kur'an'da diğer e, birçok bilgiler verilmiştir. Tabii bizim dünya gözüyle gördüklerimizle kıyasma, kıyaslamamız hani meseleyi belki anlamak içindir ama kısmen bir benzerlik var gibi gözükse de asla dünyadakiler gibi değiller. E, düşünün siz e, muttaki olduğunuz zaman Allah cennetlerin kapılarını size açıyor. Gidiyorsunuz orada en e, mükemmel şekilde e, olan e, oturakların içe, üzerine oturuyorsunuz. Dilediğinizi istiyorsunuz, geliyor size. Başka bir gayret, bir çaba, bir yorulma söz konusu değil. Eğer bir kişi bir nimete kavuşmak istiyorsa işte bunu arzulamalıdır. Ve indahum ve onların yanında kasiratut tarfi. Bu bir deyimdir Arapçada. Kocalarından başka her şeyden gözünü sakınan. Yani sadece kocalarına bakan eşler vardır. Etrabun, bu eşler yaşıttırlar. Aslında e, turab kelimesi toprak e, e, kelimesinden geliyor. İşte Araplar e, akranlar için bu ifadeyi kullanıyorlar. Çünkü annesinden doğan toprağa değer, toprağa temas eder, yeryüzüne iner. Dolayısıyla aynı dönem toprağa değenler için bu ifade kullanılıyor. Yani orada eşler de onlarla yaşıt. Burada aynı zamanda müminelerin bir vasfı da veriliyor. İffettir. E, çağımızda iffetin ne demek olduğunu e, belki e, biz daha iyi e, anlıyoruz. Gerçekten insanoğlunun bu kadar bozulduğu bir dönem, e, yani kısmen işte belli noktalarda bozulduğu e, noktalar olmuş ama her boyutuyla bu kadar bozulduğu bir e, e, toplumsal hayatı göremeyiz. Ama e, bugün her boyuttan bozukluk var. Özellikle kafirler nerede insanoğlunun açığı var diye inceliyorlar, araştırıyorlar. Kadına bir şekilde yaklaşıyorlar, erkeğe başka şekilde yaklaşıyorlar, çocuğa başka şekilde yaklaşıyorlar. Dolayısıyla çok ciddi çaba, gayret içerisindeler. E, dersin başında da söyledik ya, Allah-u Teala bize tarihi nasıl okumamız gerektiğini bize öğretiyor. Onun metodunu bize veriyor.
Biz tarihi okurken tarihin öğesi olan veya hem nesnesi hem de öznesi olan, yani hem tarih yapıcıları hem de tarihten etkilenenleri olan insanlar, onların hayatlarını da veriyor. Bir yönüyle sosyolojik yapıyı, yani toplumsal yapıyı, diğer taraftan da insan psikolojisini, ferdi, ferdin ruh dünyasını, iç dünyasını, zihin yapısını, nefsini veriyor. Kur'an bunların hepsini bize veriyor. Ve İslam bunlara verirken kişinin şahsiyetini en güzel şekliyle ortaya koyacağı, kulluğa yaraşır şekilde bir hayat ortaya koyacağı, insanlarla hak hukuk çerçevesinde onların haklarına saygı göstereceği, kendi hakkını koruyacağı en güzel hayatı bu şekliyle insanların önüne koyuyor. Ama bu e, kafirler, müşrikler böyle yapmıyor. Bugünkü sosyolojinin temeli toplumları manipüle etmek, sömürmek, aldatmak, yoldan çıkarmak için yaptıkları çalışmanın neticesinde ortaya çıkmıştır. Batılılar sosyolojiyi en çok başka milletleri biz nasıl sömürürüz, nasıl onların elindekini alırız, nasıl onları kendimize kul köle yaparız diye yaptıkları çalışmalardan türemiştir. Dolayısıyla bugün onların sosyoloji diye önümüze koydukları, bilim diye ortaya koydukları aldatmadan ibaret, ibarettir. Müslümanların özellikle buna dikkat etmesi lazım. Yine bireyi aldatmak, yoldan çıkarmak, haktan uzaklaştırmak, yine kendilerine köle yapmak için. Ama köle yaparken de sen özgürsün diyerek yapıyorlar. Yani o insanların boynuna ipi onların eliyle geçiriyorlar. Köleliği bir özgürlük olarak gören insanlar türetiyorlar. Mesela bugün özellikle seçimlerde, işte Amerika'daki seçimler yakın zamanda gördük. Hangi Amerikalı seçmen kendi iradesini kullanabildi? Kimin elinde medya varsa, kim insanları aldatabiliyorsa, kim insanları kandırabiliyorsa, kim insanları yönlendirebiliyorsa, kim algılarını kullanabiliyorsa, onların algılarına hakim olabiliyorsa o oyu alır. Bugün dünyanın her tarafından böyledir. Yani oturup da aklı selimle düşünen, taşınan, olayı tahlil eden ve nihayetinde ben gideceğim falan kesi seçeceğim diyebilecek bir durumda değil insanlar. Zaten bunu düşünenler ya Müslümanlardır ya da sistemi reddedip kenarda duranlardır. Dolayısıyla bir Müslüman tahlil ettiği zaman zaten meselenin ne olduğunu görür. Dolayısıyla küfrün en zirve noktalarından bu tür şeyler Müslümanın hayatında zaten olmaz. Bir de gerçekten bu olayı nedir ne değildir inceleyip yani nihayetinde bu, bu oyunun farkında olup ama nihayetinde hidayeti de bulmayan insanlar var ki bunlar da sistemin dışında kalıyorlar. Yani demek istediğim şey şu. Allah-u Teala burada müminlerin bir vasfını veriyor. Bu Mümin kadının vasfıdır. Ama bugün cahiliyede, cahiliye tam tersini veriyor. Ee, bunu da yaparken işte sosyolojiyi kullanıyor, psikolojiyi kullanıyor. Yani bir şekil aileyi bozmak, kadını bozmak, erkeği bozmak, çoluk çocuğu bozmak, aileyi ortadan kaldırmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama Kur'an bize temel ilkeleri veriyor. Buradan almamız gereken dersi önümüze koyuyor. Hâzâ, işte bu. Mâ tu'adûne, vaat edilendir. Liyevmül hisab, hesap günü için vaat edilen, size vaat edilen işte budur. Allah-u Teala e, Kur'an'da e, bunları vaat ediyor ve nihayetinde ahirette bunları kullarına verecektir. Allah-u Teala kullarına bir şey vereceğini vaat ettiyse elbette ki o olacak ve biz Kur'an'ın akışına baktığımız zaman zaten işin hakikatini kavruyoruz. İnne hâzâ, elbette ki bu le rizkuna, bizim rızkımız, biz e, bizim verdiğimiz rızıktır. Ma lehu min nefat, ma lehu onun için olmaz. Min nefat, bir kesinti olmaz. Kesintisizdir bunlar. Ee, işte bu kesintisiz üzerine gerçekten düşünmek lazım. Şimdi bir amel ortaya koyuyorsunuz, kesintili. Karşılığında size kesintisiz bir mükafat veriliyor. Dünyada ne aldığınız şey nedir? İlla ki kesintisi vardır. Ev yaparsınız, yıkılır. İş yeri açarsınız, sonunda o da biter. Sizden sonrakine ya kalır ya kalmaz. İşte kıyafet alırsınız, eskir gider. Ama ahiret böyle değildir. Orada her şey devamlıdır, kesintisizdir. İşte e, ahiret yurdunu düşünen nebileri buradan hareketle düşünmek lazım. Onların ihlasını düşünmek, nihayetinde bu kesintisiz olan ne demektir? Onun farkına varmak lazım. Yani biz onun farkına varmadığımız zaman dünyevi olan, kesintili olan, bugün var yarın yok olan, yok olacak olan biz veya varken ki yok olacak da o yok olmadan belki biz yok olup gideceğiz. İşte onun manasını kavramak lazım. Kesintisiz olanı da kavramak lazım. Eğer biz kavrayamazsak kesintisiz olanı, kesintili olana yöneliriz. Amellerimizi onlar için tüketiriz. Kesintisiz olana gelince de yanımızda hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla işte Kur'an bize kesintisiz olan bir mükafatın nerede nasıl olacağını bize bildiriyor. Onun nasıl elde edileceğini de yolunu bizim önümüze koyuyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.